Selam millet. Ne yapıyoruz? İyi misiniz? İyi millet. Bugün Saipzizler dizisi uzun zaman beklediğiniz yeni bölüm. Pardon, ikinci sezonun bölümü fragmanı geliyor. Evet. Fragmanı yayınlandı ve şimdi onu izleyelim. Evet, reklamı bitsin. Evet.
Her gün geliyorum buraya.
Ve başladı. Evet, süper.
Tam yirmi sekiz gündür uyuyorsun Devran. Ya bugün ya yarın illa ki uyanacaksın Devran, biliyorum.
sekiz gün mü?
Hem
Dur bir saniye. Hayır, gelme. Şu an geç video çekiyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz kadarıyla işte arkadaşımım, arkadaşım işte kardeşim işte o sesi kimse. Şimdi abi <clears throat> başlayalım.
benim peşimi bırakmazsın ki.
<clears throat> Ve on Eylül'de geliyor. Sessiz ol.
Seni çok seviyorum uykucu.
Ya ilk önce ilk başta bölümde neler olduğunu anlatacağım. Şuradan bir çeker misin? Efe. Hı. Tamam da şimdi bak. Bakın bak bölümde <laughs> ya lütfen. Doğru düzgün video çekemiyorum. Gözünü sevdim. Ya işte. Ya. Ya görünme görünme. He. Evet arkadaşlar. İlk bölümde ne olduğunu anlatacağım size. Bölüm şuydu. Dur tam olarak. Bak. İlk önce abi sezon finalinde ne olduğunu anlatacağım birinci sezonda, ilk sezonda. Şimdi bakın. İlk sezonda şey oldu işte böyle o gece düğün, düğün vardı işte de ya yapma. Yani neyse Devran işte düğünü vardı işte, sonra şey oldu işte, çatışma çıktı.
Bir Saya elmiş.
O da işte çok kişi yaralandı. Ses çıkarmazsan Efe lütfen, ses çıkamıyorsa annene söylerim, yapma.
Yağlandı. Tamam.
Bak burada işte burada sekiz gündür uyuyor Devran burada.
Her gün geliyorum buraya. Tam yirmi sekiz gündür uyuyorsun Devran.
Evet. Aa pardon pardon yirmi sekiz gündür uyuyor.
Devran, biliyorum.
Uyuyordu.
Hem sen benim peşimi bırakmazsın ki. Bırakma.
Ve burada Devran uyanıyor.
Seni çok seviyorum uykucu.
Evet ya düşme. Heh.
Bugün gelince ona hediye edeceğim.
Abimi unutmuşsun.
Evet. Oo, güzel.
İnsan bir kalkıp hoş geldin demez mi ya? Hoş geldin de hoş buldun mu bilmem.
Evet ve maalesef bu da Cemo şey oluyor. Artık tekerle tekerle şey yani neydi ya ismi? Tekerle miydi? Tekerle sandalye, evet. Maalesef bu da tekerle sandalye mahkum oluyor. Artık o vurmadan sonra işte ayaklarını artık kaybediyor. Yürüyemiyor.
İntikam alınmayacak.
Ya yapma.
Alınmayacak ne demek?
Ve bu da intikamı alıyor işte.
Sizin canınız uğruna ben her şeyden vazgeçtim demek.
Bak bu da intikam almak istiyor. Aa ne? Dur bir saniye. Bak burada şöyle sana Devran ailesi galiba burada artık paralarını kaybediyorlar, fakir oluyorlar. Maalesef. Olay burada işte kötü oluyor.
Böyle gizli saklı işler.
Azize.
Ve bu da işi Azize diyor işte Devran.
Herkes iyi dedim bana.
Ne olursun yapma, konuşacağız.
Benim hayatım kararmış, ben niye susayım?
Ve burada işte konuşuyorlar.
Devran'ın suçu değil.
Bunu mezardaki amcama söylesene sen.
Dur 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 bak. Oraya bir şey göstereceğim size.
Böyle gizli saklı işler.
Dur bir saniye.
Herkes iyi dedim.
Ve on Eylül'de gelecek işte.
Olursun yapma, konuşacağız.
Benim hayatım kararmış, ben niye susayım?
Devran'ın suçu değil.
Bak bu da işte Melisa ve bu da işte Melisa ve Cemil işte bu da götürüyor. Gezdiriyor işte.
Bunu mezardaki amcama söylesene sen.
Evet bu da işte kavga ediyorlar. Bak bu da işte şey yapıyor. İşte bu da Haşmet böyle laflar sokuyor işte, hakaret sokuyor. Sen kimsin oğlum ses? Yani işte bu da çünkü yağlandı ya. Bak bölümde yağ yağlandı ya işte. Bölümde yağlandığı için maalesef o da işte yani şu Cemo'nun kardeşi var. Pardon Haşmet'in kardeşi işte. Haşmet'in kardeşi varsa o da vuruluyor ya işte burada Melisa'nın annesi. Dizideki Melisa'nın annesi işte o da vuruluyor ya. Bebeğini kaybediyor ya, ondan dolayı kavga ediyor işte.
Bu kadar acilse
Ve Devran da burada işte karşı veriyor işte.
iyi dedim bana.
Pardon.
Ne olursun yapma, konuşacağız.
Benim hayatım kararmış, ben niye susayım?
Devran'ın suçu değil.
Bunu mezardaki amcama söylesene sen.
Bakın göreceksiniz. Bak böyle işte.
Bu kadar acilse
Bak bu, bu önceki sahnede abi. Bak bu da. Dur bir saniye karşı. He. Bu sırada abi Yusuf burada işte Devran'la beraber işte geziyorlar işte.
acilse bir şeyler satın. Derimiz kalmış
Ve burada işte şey yapıyor işte, koruması hala çalışıyor onun yanında.
satacak.
Ne kadar para kaybetsene.
Seninle yepyeni bir hikaye yazmak istiyorum. Ve bu hikayenin içinde intikam, silah, töre...
Burada işte yeni hikaye yazmak istiyorlar işte. Ve burada işte Yavuz'u görüyoruz.
Bunların hiçbiri olmayacak.
Yavuz'u görüyoruz işte.
Hayırdır lan?
Ve arkadaşlar burada anlamadığınız bir şey var. Bak burada yine o çocuk geliyor işte. Herhalde bilmiyorsunuz herhalde şu Cemo işte herhalde geçen bölümlerde hatırlayayım bir. İşte o, o bölümlerde şey oldu işte. Şey yaşandı. Tam olarak şuydu yani. Önceki bölümlerde bir şey yaşanmıştı. Ya işte Cemo bir tane kulüpte işte bir tane çocukla kavga etti ya. Mesela işte başka sevgilisi. İşte sonra işte sevgilisini bırakıyor işte. İşte Cemo böyle kafasına cam, cam şişeyle vuruyor ya, böylece yaralanıyor. Gelme gelme, video çekiyorum.
Burada işte şey yaşanıyor. Ya burada işte kavga oluyor işte burada. Sonra kafasına taş vuruyor işte burada parayı çalıyor. Ya burada bu kim abi, bak bu kim? Bu kim? Bak bile şu Yavuz'un işte çalışanlardan biri mi yoksa korumalarından biri mi yoksa Devran mı bilmem.
Ama gün gelecek, bu devran da dönecek.
Ve evet burada Devran zenginliğe geri dönecekten bahsediyor ve Sonra ise logosu görüyoruz burada ve yeni sezon on Eylül çarşamba günü geliyor, evet ve görüşürüz. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz kadarıyla bütün teorilerimizi yaptık ve görüşürüz, bay bay. Abone ve like yapmayı unutmayın ve görüşürüz, bay bay. Evet bay bay.